Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kontrol videosuyla karşınızdayım. Burada mükemmel bir parmak, iki parmak, üç parmak, dört parmak, beş parmak ve altı parmak ayarları göstereceğim. İlk ayarımız iki parmak. Ben burada size göstereyim iki parmağımı. Bir dakika. Neredeyim? Benim iki parmak ayarım bu. Eskiden ben iki parmak oynuyordum. Bu. Benim iki parmak ayarım bu. Şimdi geldik üç parmak ayarıma. Şimdi neredeydi? Neredeydi? Böyle arkadaşlar benim üç parmak ayarım bu. Benim üç parmak ayarım bu. Arkadaşlar pardon bir e, kaybolmuş benim üç parmak ayarım. Şimdi benim klasik iki parmak ayarım. Aynı iki parmak, dört parmak ayarım. Çık çık. Heh. Benim klasik bu dört parmak ayarım. Şimdi size beş parmak ayarımı göstereceğim. Abi niye hepsi kayboluyor ya? Arkadaşlar pardon. Birden anneannem aradı. Annem onu açar. Yani böyle benim. Bu da benim beş parmak ayarım. Arkadaşlar.
Şimdi size altıyı göstereceğim. Altı parmak. Ha, şu şekilde. Şuradan kamera. Orta parmağımızla silaha basıyoruz. İşaret parmağımızla çeviriyoruz. Baş parmağımızla şey e, kontrolü hareket ettiriyoruz. E, diğer orta parmağımızla ise e, dürbün açıyoruz. E, ya, ya, yana kayma, diğer yana kayma. Ya da orta parmağımızla yapıyoruz. E, işaret parmağımızla diğer silaha geçme, bu silaha geçme. Ba- baş parmağımızla zaten bu. Yani bu, bunlar bu. Bunlar. Öyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar, benim bu ayarım. Ben dört parmaktım. Şu an ben altı parmağım. Arkadaşlar. Yani arkadaşlar abone olan ve like atanların hepsini ikişer tane parmaklık hediye ediyoruz. Arkadaşlar abone olup like atanlara parmaklık veriyoruz. Ve yorum, yorumlara eline sağlık yazanlara da iki yüz lira. Arkadaşlar iki yüz lira da yani büyük bir para.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar eğim bu. Arkadaşlar bir iki konuşamadım. Yani o yüzden kus kusuruma bakmayın. Kusuruma bakmayın. Oğlum ne? Yani arkadaşlar e, hemen yeni parmağa geçtiyseniz bakın ben iki parmaktım. E, dört parmağa geçtim ama hiç hiç oynamadım. E, alışana kadar eğitim sahasında takıldım, oynadım. Ondan sonra oynamaya başladım. Erangel, Livik falan. Öyle yani. O zamana kadar bayağı oldu. Benim arkadaşım benimle dalga geçiyordu. Ama sonunu o da gördü. V S gel dedim. Geldi. kırka on üç mü? kırka sıfır mı ne yendim. Arkadaşlar. Yani çalış. Çalışın. Hiçbir şey demiyorum. Sadece ama sadece çalışın.